Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Aralık 2024. Arılarımıza, kış bakımımıza devam ediyoruz. Aralığın sonuna geldik. Kovanlarımızda şu anda dışarıdan baktığımız zaman ufak tefek faaliyetler var. Şu ortadaki kovanda biraz daha fazla faaliyetler gözüküyor arkadaşlar. Şimdi kovanlarımızı içeriden açıp hem stok durumlarını kontrol edip hem de varroa mücadelesine devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi kovanlarımızı bir açalım bakalım neler olmuş neler bitmiş. Genel olarak baktığım zaman bayağı bir arı faaliyeti var şurada. Şuradaki kovanda arada bir de polen de getiren arılar var. Yani yavru atımı da olmuş gibi geliyor. Hava sıcaklığı bir haftadır yaklaşık 14-15 derecelerde. Bugün de 16 derece. Samsun'dayım ben. Karadeniz bölgesi Samsun. Yaklaşık rakım 300-400 metre civarında. Şu andaki durum dışarıdan iyi gözüküyor. Bir kontrollerini yapıp içeriden de bir bakalım durumları ne. Evet arkadaşlar, birinci kovanımızdaki durum bu. Kek vermiştik. Keki yemeye devam ediyorlar. Arıların üstten durumu şu anda iyi gözüküyor. Verdim keki de bayağı bir yemişler. Yemeye devam ediyor. En son baktığımda salkımdaydılar ve şeyleri yoktu. Yoğunluğu az gibi gözüküyordu ama şu anda sanki iyi gibi gözüküyor. Bir bakabilirsem bir yumurta kontrolü yapayım. Sonra kovanımı kapatacağım. Evet arkadaşlar, kovanımızın anası burada. Daha yumurta faaliyetlerine başlamamış ama yoğunluk güzel gayet. Bu ortadaki çıta 3 çıta bir arı, 3 çıta var bu kovanımda. Ama yaklaşık şey olabilir. Hani 2 çıta civarında, yoğunluğu güzel, beğendim. Kovanımızı şimdi kapatıp fazla da üzmeden bu kovanımızı işimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci kovanımız ve kovanımızdaki yoğunluk bu şekilde. Şimdi bu kovanımıza varroa uygulamasını devam ediyorum arkadaşlar. Böyle aralara gelecek şekilde. <clears throat> Varroa uygulamasını yaptım. Şimdi bundan da bir ortadan bir çıtaya bakmaya çalışacağım. Bakabilirsem. Arı yoğunluğu ve yavru durumu var mı yok mu, buna bir bakayım. İlk kovanımızda, 3 çıtalı kovanımızda herhangi bir ana duruyor ama arı faaliyetine başlamamış arkadaşlar. Yumurta atma faaliyetine başlamamış. Bu aylarda zaten yumurta atmasını çok beklemiyoruz. Yumurta bir dahaki ay, yani ocağın sonu, Şubat'ın başı gibi ufak ufak yumurta atma faaliyeti başlar diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bakabilirsem kontrol edeyim ya da hiç etmeme de gerek yok. Şuradan görüldüğü gibi bal stokları var. Zaten üstünde keki de var. Arıların yoğunluğu da idare eder gözüküyor. Kovanımı fazla üzmeden kapatmak istiyorum. Arılar çünkü çok sakin. Bunları fazla da kurcalamak istemiyorum. Varroa uygulamasını da yaptım. Tekrardan herhangi bir sıkıntı gözükmüyor kovanımda. Şimdi diğer kovanıma bakayım. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü kovanım. Bunda da bu arı yoğunluğu en iyi olan kovanım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstten de bakıldığı zaman gayet güzel anlaşılıyor. Keki de yavaş yavaş salkımı bozdukça tüketip stoklarını idarelikli kullanıyorlar arkadaşlar. En baştaki kovanımdan bir tane çıta çektim. Hani yavru alanı oluşturulmuş ama daha yavru atmamışlar. Biraz rüzgar çıktı, üşümesinler. Şimdi bir varroa uygulaması yapalım kovanımıza, aralarına gelecek şekilde böyle azar azar. Şimdi bunu fırsat oldukça yapıyorum ki var olan varroalar da bir şekilde bertaraf olsun arkadaşlar. Daha öncelerden yapmış olduğum kovan bakımlarında, kovanlarımda bu uygulamayı fazla yapmadım. Yani doğal varroa mücadelesini yapmaya çalıştım. Ama kovanlarım genel olarak kıştan çıkamadı veya kıştan çıktıktan sonra hemen söndüler arkadaşlar. Onun için bu sene hem duman olarak kimyasal bir tur verdim, hem de doğal Bir ilaç mı desem, yani ismini verip de reklam olarak da kullanmak istemiyorum. Çünkü bazen doğal bal arıları için doğal bitkisel karışım diye bir sıvı var. Bunu da çıtaların arasına enjekte ederek veya dökerek arıların üzerindeki varroalarını dökmeyi amaçlıyoruz arkadaşlar. Umuyoruz da. Şimdi kovanımı kapatayım. Son kapanış konuşmamı yapıp kovanları kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kovanlarıma genel olarak bakımlarını yaptım. Üzerlerindeki kek stokları devam ediyor ve arıların nüfus yoğunluğu şimdilik kendilerini kurtaracak kadar var gibi gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bir numaralı kovanımda ortadan bir çıta çektiğim zaman anasını da gördük. Ama ana daha yumurta atmaya başlamamış. Doğrusu da bu. Ocak sonunda, Şubat'ın başında anca yumurta atmaya başlaması gerekiyor ki şimdi kış mevsiminde yavruların üzerine basamadıkları zaman, salkım oluşturdukları zaman arıların yavruları yavru çürüğe gidebilir. Doğru bir yolda ilerliyor gibi gözüküyor kovanlarım. Uygulamasını, varroa uygulamasını da devam ediyorum. Daha dediğim gibi daha öncelerden varroa uygulamasını çok yapmadım. Doğal olarak mücadele etmeye çalıştım ısırgan otuyla veya bazı etkili yağlarla, işte ısırgan otu yağı, kekik otu yağı gibi yağlarla mücadele etmeye çalıştım ama bunlar yeterli olmadı. Bu sene duman da yaptım. Hem de varroa işte doğal bitkisel karışımla çıtaların üzerine serpiştirerek, arıların üzerine serpiştirerek üzerindeki varroaları dökmesini amaçladığım bir uygulamayı da yapıyorum ve yapmaya devam ediyorum. Daha öncelerden ben bu varroa uygulamasını sadece bir kere yapılsa yeterli görüyordum ama sürekli yapılması gereken bir uygulama olduğunu yeni yeni anlamaya başladım. Çünkü kovanlarım doğru dürüst kıştan çıkamayıp söndüler. Bu yüzden uygulamalarımıza ve bakımlarımıza devam edip kovanlarımızı kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel hobiler diliyorum.